Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tomb Raider oynayacağız ama ben oynamayacağım. Aras oynayacak.
Ben oynayacağım.
O yüzden hemen geçelim.
Yani iyi, başlayalım o zaman.
İşte
Evet.
ben her videoda geçerken düşüyorum arkadaşlar, ben izleyeceğim.
Arkadaşlar ben de düşüyorum. Dönüyorum. Şimdi buradan çıkalım. Geldik. Neredeydi?
Tomb Raider işte burada. Tomb Raider.
Evet, Tomb Raider. Evet, Tomb Raider.
Ben izleyeceğim arkadan. Başlat. Evet, tıkla.
Ha, evet.
Aras oynayacak, inşallah korkmaz.
Arkadaşlar ben korkmuyorum. Emir korkuyorum diye oynamıyor.
Biraz korkuyor, evet. Evet, çünkü bilmiyorum, bir oradan bir şey geliyor, anlayamıyorum yani.
Hayır, direkt çıkıyor. O korkunç.
Harbiden karşımıza bir fırlıyor böyle. O korkunç işte arkadaşlar.
Ben oynamıyorum kaç gündür. Merak ediyorum nasıl olacak.
Ben arkadaşlar açılıyor şu anda. Eğer korkunç değilse ben de oynayabilirim.
Öbür kola çık şu an. Tek kişilik oynanıyor bir de özellikle.
Arkadaşlar. Evet.
İki sen nasıl oynayacaksın? Arkadaşlar sırayla oynarız belki.
Sırayla da oynuyoruz.
Ölme var mıydı?
Vardı.
Öyle öyle şey yaparız. Bir baksın arkadaşımız. Top.
Çünkü hiç bilmiyorum yani, korkunç oyun.
Çok değişik bir oyun.
Evet, tartamaz.
Ha, start.
Gördüğünüz gibi karşınızda güzel bir ekran var.
Vallahi arkadaşlar.
Havalı bir yer. Selam.
Hava kapalı.
Bu da beri.
Hava kapalı.
Araba. Ver. Ver başlatayım.
Oo.
Oo, bu ne lan?
Arkadaşlar. Bu ne?
Baştan.
Arkadaşlar zıplıyorum şu an.
Baştan mı başlatayım Aras, yoksa kaldığımız yerden devam edelim?
Delirdiğimde. Kaldığımız yerden devam edelim ya.
Tamam. Bence ne iyi değil. En azından arkadaşlara göstermiş oluruz bence.
Ne?
Şeyi
Baştan mı? İyi, baştan oynuyoruz arkadaşlar.
size göstermek amacıyla.
Ben bölümleri geçmiştim.
Evet. Bu arada Aras, şu anki oynadığımız kaydedilecek.
Damarım çıktı.
Yani eskiden oynadığımız kaydedilmiyor.
İyi, bir şey olmaz. Baştan yine oynarız.
Hadi başlat. Çarpıya basarak başlıyoruz. Tıkla.
Çarpı dedim. Yes.
Ez yine. Bence kolay, normal var. Aras kolay aldı. Gördüğünüz gibi gemi gidiyor.
Baştan başladık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi animasyon çıktı. Animasyonu geçelim. Aras.
Ses yok.
Sesi açma. Aras ses.
Arkadaşlar hiç ses yok.
Çok açtın. Çok açtın.
Şimdi size söylemeyeyim arkadaşlar. Şimdi ya da söyleyeyim, su basacak.
Biraz kısayım. Evet. Su basıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz korkunç. Kadın adım bağırıyor.
Kadın çıkacak şimdi, o kadınla oynayacağız.
Evet. Ya bağırış sesleri var. Ondan çok korkunç oluyor.
Ses niye gelmiyor?
Asya. Burada ses yok herhalde. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi burada.
Ama çıkacak şimdi.
Evet arkadaşlar, kurtuluyor, merak etmeyin. Burada bir tane adam burada kurtuluyor mu? Kurtuluyor mu?
Biraz korkunç arkadaşlar.
Harbiden.
Arkadaşlar ses gelmiyor. Ben şunun sesini açayım.
Aras burada ses yok, açma boşuna. Burada ses yok, açma boşuna. Ben korkuyorum.
Bak bağırıyor. Bir şey olmayacak arkadaşlar.
Burada mağaraya düşüyor şu an.
Hiç de denizde düşüyor bari.
Mağara gibi geldi aşağısı. Nasıl hiçbir şey olmuyor, adam oluyor üzerinde.
Oo, titreme var.
Dokunacağım mı? Olmayacak.
Arkadaşlar o kadar titriyor ki kol.
Evet, şu an duyuyoruz yani.
Dırrrr oluyor.
Evet. Sanki ateş ediyormuş gibi.
Aynen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerada bir şey yok. Oyunun kamerası şu anda.
<laughs>
Tamam.
Başkaları da var.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız da var. Ama bunlar kayboluyor.
Ya geçmiyor. Ben geçeceğim.
Şu tamam, geç artık. Şunu geçebiliyorsun. Geç.
Bastım. Arkadaşlar 2 saat bunu izlersek video geçecek bunda.
Evet.
Yine titreme. Arkadaşlar özellikle burası. Burası da daha çok zorlu.
Evet.
Bakın.
Arkadaşlar buraya nasıl geldi? Buraya nasıl geldi bu şimdi?
Arkadaşlar gerçekten çok saçma.
Evet, adı kadın
Ya geçmiyor bu. Ben şimdi
sesi kıs işte abi. Bu çıkar sesi kıs. Arkadaşlar az önce kadın şeydi, mağara değildi ama buraya nasıl geldiğini hiç anlamadık değil mi arkadaşlar?
evet
Arkadaşlar biraz sesi kıs. Biraz kıs.
Ama burada ateşi sallayarak düşecek şimdi. Orada bir şeyle sallanarak.
Şu an kendi yapıyor arkadaşlar. Kendi mi yapacak?
Evet, biz yapmıyoruz.
Biz yapacağız herhalde bir şey.
Ha, sallayacağız. Evet arkadaşlar.
Sonra sen yapacak biz.
Evet. Onu ittireceğiz. O ateş olacak arkadaşlar.
Sonra gerçek.
Sonra o bize gönderecek ateşi.
Aslında bir salla güzelce kadını. Aa, ceset çıktı içinden. Nasıl mağaraya geldi ya? Şimdi bu tarafa sallayacağım. Ben Tom Rider'ın filminde izlemiştim. Hiç böyle alakası yok. Evet, yanıyorsun. Nasıl kadına bulaşmadı yanma? Aa. Ay evet, burada şimdi şey yaralanıyor kadın.
Orasını tutarak gidecek arkadaşlar.
Evet, kare bas. Tam da nasıl oraya düşmeye beceriyorsun be?
He, şöyle bak.
Burada hep kemik var.
Kendim ben getiriyorum.
Ben mi götürüyorum?
Evet. Hadi kız be. Aa. Oy arkadaşlar. Burası çok korkunç.
Evet. Buradan gidemiyoruz Aras, geri gel buradan. Zaten niye böyle şeyler var? Mum mu alacağız acaba bu herhalde?
Evet, şuradan mum alınıyordu, doğru. Ateşle bir şeyler yapıyordu orada.
Yağmur mu yağıyor? Dışarı çıksana, tam tersine git.
Oradan geldik zaten.
Bir tane çubuk alıyorduk, o bize fener oluyor.
Aynen, çubuk nereden alıyor?
İşte o. İlerle bak şimdi bak. Şu tarafta ileride bir yer var orada.
Çubuk yok çubuk.
Hemen bak şurada bir şey.
Ateş götüreceğiz oraya.
Ateş.
He, şurada ateş var.
Bunu alacağız. Ha, kare bas.
Ha, kare.
Gördüğünüz gibi bu oyun çok heyecanlı ve macera olduğunu herkes biliyor değil mi arkadaşlar? Kare basıyla.
Nasıl tutuyor?
Ve buraya şimdi şey yapacağız, yakacağız ve geçeceğiz.
Ateş nasıl geçecek acaba? Çok saçma.
Ateş nasıl söndü?
Ya o saçma.
Oyun icabı. Değil mi arkadaşlar? Aa evet, burayı hatırlıyorum ben.
Çok korkunç burası. Şimdi adam gelecek oraya.
Bir tane adam geliyor arkadaşlar, hazırlanın.
Biraz korkuyorum.
Orada bir tane taş düşüyor şeye.
Su geçtik mi? Oradan su alıp bir şey alamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar meşalemiz söndü çünkü.
Su vardı oradan geçerken arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ne yapacağız burada?
Eğilerek mi geçeceğim acaba?
Lake diyor.
Evet. Ha, nereye gideceğini gösteriyor belki.
Ha, yakacağız. Öyle olacak.
Ne yapacağız o zaman gidelim.
Orayı patlatacak o.
Şunu.
Şunu he. Ateş dolduracağız oradan. Sonra yakacağız şu tepedeki şeyi. Arkadaşlar. Nasıl çıkacak meşaleyle acaba? Yaktık ve patlayacak orası.
Ne patlamış sana?
Bak o bu şeyden patlıyor. Orada şey var.
Kaçman gerek.
Bir şey olmaz.
Evet. Ne güzel işte bomba patlıyor. Hiçbir şey olmaz. Vallahi yıkılır.
Şimdi buradan girecek adam çıkacak ama.
Evet arkadaşlar adam çıkacak arkadaşlar. Geldi adam.
Şimdi bir şey yapmamız lazım.
Evet şu. Ne diyor?
L.
Ben kurtardım. Mağara adamı geldi bize. Aa yapamadı.
Yapamadık. L hangisi bu mu?
Ne bu işte, niye yapamadı?
Şöyle yapılıyordu işte.
Evet işte.
Şuna şöyle yaptım. Daha hızlı yaptım.
Evet, hemen hızlı yapmam gerek. Yap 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 yap. Kurtuldu kurtuldu kurtuldu.
Ha, tamam.
Tamam. Arkadaşlar kurtardık kızımızı.
Kızımızı.
Kızımızı kurtardık. Gördüğünüz gibi. Buraya.
Eğlenceli geçiyor bence arkadaşlar.
Evet.
Bence arkadaşlar en çok abone bu videoya gelecek. Ne diyorsunuz?
Harbiden. Evet. Çünkü biraz maceralı bir video oldu.
Yukarısı ateşli oldu.
Sen mi götürüyorsun?
Evet. Nasıl dokunuyor ateş şeyi?
Harbiden.
Ne çıkacak mağaradan sonunda? Orada mağara çıkışı var.
Bölüm çok kötü. Şimdi bu ateşten sönecek. Şimdi bölüm bayağı bir zor arkadaşlar.
Burası L2 diyor.
L2. L2.
Bu nereye gideceğini hatırlıyor.
Evet, şu tarafa gideceğiz. He, ben bunu biliyordum. Hani Emir şuraya çıkıyorduk, şuna atlıyorduk, matlıyorduk.
Arkadaşlar bu bölümü hep yeniyorduk ama yapamıyorduk.
Biz geçmiştik bu bölümü arkadaşlar. Meşale falan alıyoruz.
Ay arkadaşlar bu bölümü çok zor yapmıştık.
Aynen arkadaşlar.
Biraz oynamıştık ama.
En uzun bölüm bu olacak bence arkadaşlar.
Evet.
Şuradan tepeden geçeceğiz galiba. Ama geçilmiyordu buradan hatırladığıma göre. Evet, geçilmiyor. Bizim işimiz buralarda demek ki. Aa, şunları yakacağız.
Şuraları yakmamız. Evet ama burada ateş yeri vardı bir yerde.
Ama ateşimiz yok.
Evet şurası burada.
Nereden çıkılıyor? Ha, buradan çıkılıyordu. Ha, hatırladım.
Ben hep burayı denemiştim, hatırlıyor musun Aras?
Evet. Arkadaşlar bunu arkadaşımla denemiştim Emir'le yani. Burası da çok manzara var arkasında.
İlk baş.
Evet arkadaşlar. Buradan yakıyoruz.
Şimdi o şeyleri yakmamız gerek. Suya gir.
Şuradan neyi yakacaktık?
Şu kutuları yakacağım.
Aynen.
<coughs>
Birkaç tane kutu lazım bize.
İşte o gider.
Yanmaz, yanmaz inşallah.
Sönmez mi? Bak yakmak için şey var. Kareye bas.
Ha, biliyorum.
Bak yanıyor bunlar. Bunlar yarın bir kapıyı açacağız herhalde. Aa ama orada şey su var ya, gidiyor.
Gidiyor. Üstü kapı kalıyor ama.
Ya orada su var. Su onu söndürür ki.
Su üstünde kalıyor ama. Gidiyor bak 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 bak.
Yak hemen şunları. <coughs> O nasıl yanmıyor? Bu kadar ateş düşüyor.
Fıçıları da yakalım bakalım. Fıçılar da yanıyor.
Evet, fıçılar lazım. Yak. Ben de yapabilir miyim biraz?
Tamam, yeter herhalde. Yeter herhalde.
Gidiyor. Evet ama.
Arkadaş.
Aa canımız gidiyor. Neydik ya?
Aa, oradan gidiyor ama suyu kapatmamız lazım bizim.
Aynen.
Arkadaşlar suyu nasıl kapatacağız? Bir yukarı baksana Emir bir. Yukarı kaldır kamerayı. Su oradan at.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum.
Aa, Emir oynuyor arkadaşlar. Emir şu tarafa doğru git geri. Geriye doğru git.
Bak canımız gidiyor.
Canımız yok bu oyunda.
Hayır hayır.
Var mı?
Evet ateşi deyince can gidiyor.
Arkadaşlar şu an Emir'de kol.
Hey.
Bak suyun üzerinden geçiyor mu?
Suyu bir şekilde kapatmamız lazım arkadaşlar.
Evet. Şşş.
Galiba şuradan.
Ha şunu yakacaksın. Şu şu şu.
Aynen şunu yakıyoruz.
Hı, arkadaşlar kareye.
Başladan yakacağız.
Kareye bas.
Yaktım herhalde.
Kareye bas kare.
Yaktım. Yok.
Bas bas.
Şöyle bastım.
Aa şimdi orayı yakacak.
Nereye yakacağız? Tamam yaktık.
Bak bak.
Şimdi bunu da mı yakacağız?
Sonra bunu da yakacağım. Yak, yanmadı.
Yok.
Neyse.
Şimdi bu şimdi yukarı çıkıyordu, evet.
Evet hatırla, ona vuracaktı. Oradan kayıp o öyle düşecek.
Aynen.
Suyun kenarında.
Şimdi başka ne yapacağız?
Ama şuradan yukarı çıkıp oraya gideceksin. Çık çık çık.
Onu mu takip edeceğim?
Evet. Gel oradan çık. <laughs>
Süre yok değil mi?
Yok.
Oturuyorum, gidiyorum. Her an karşıma bir şey çıkarsa ödüm kopar.
Dur dur. Heh, dur dur.
Evet.
Ver üçgene basılı tut.
3 kere bas. O direkt.
Ben ittireyim mi?
Olmuyor arkadaşlar. Hep geri geliyor bakın.
Arkadaşlar ben deneyeyim. Bir dakika.
Nasıl geri geliyor arkadaşlar?
Ha şimdi vuracağız. Oldu.
Ne oldu?
Aa olmadı. Dur bir dakika. Öbür şey nerede?
Şuraya atlayacaktık sanki zaten.
O biraz önceki şey nerede?
Ne?
Ha burada.
Bir geri gitsene bakayım. Anlamadım.
Ateşle mi yap?
L2 diyor.
Ne? Ha L2 dedim. Ha, ona L2 yapacağız. Tamam gidelim o tarafa.
Hayır. Hayır, ona L2 yapmayacağız.
L2 yapınca gösteriyor. Ne yapacağız? Şunu mu ateş yapacağız?
Bilmiyorum.
Baksana gösteriyor. Dur bakayım. Arkadaşlar çok değişik bir bölüm.
Tam bilmiyorum. Bu bölümü hiç geçemiyorduk biz.
Aynen arkadaşlar zor zor geçtik bu bölümü. Galiba halatı mı yapıyorduk ya?
Bir bakayım. Şurada halat var. Halatı yakacağız.
Hangi halat?
Aras ver bir ver bakayım.
Sen tut sen.
Ver şuradan şöyle git.
Aa aşağıdan yakacağız. Doğru ya. Dur bak oraya.
Aş.
Hepsini yak o şeylerin.
Yok hayır.
Kutuların kareyle.
Burada halat var. Halatı yakacağız.
Halat arkada zaten. Geçtin. Bak su da gitti.
Ne?
<laughs> Arkadaydı halat.
Bu
Bak. Halat oradaydı.
burada mı?
Evet oradaydı halat ama sen suyu attın.
Bu.
Dur al oradan.
Bu.
Kareyle. Kareye bas.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Kareye bas.
Çıkamıyorum.
Kare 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 gitme. Git şu tarafa karede.
İşte.
Kareye bas. Basılı tut.
Basıyoruz. Halatı mı yakar?
Şimdi gel şöyle. Geri dön. Kamerayı çevir. Şimdi kutuları yakacaksın kareyle.
Hani şey var.
Bak ip yanacak kutulardan.
İpi atacağız.
Kutuyu yakarsan ipi yakacak. Kutuları yak. Hepsini yakacaksın.
Hayır, bekle tutuşuyor zaten.
Ama hepsi yanıyor.
Bu halatı yakacağız ilk başta arkadaşlar. Yanmadı halat.
Yanıyor.
Sonra yandı herhalde.
Arkadaşlar ne oldu? Aa, anlaşılmıyor. Emir bir yukarı çıksana yine.
Yanmayacak mı halat ya?
Aa, şu ortadaki şey var.
Ne?
Ondan mı? Dur bir yukarı çık Emir. Şuradan yandan. Arkadaşlar o kadar değişik ki. Bu video bayağı bir uzun olacak.
Aynen.
Üçgene basılı tut.
Geri gel.
Emir hatırladım ben hep ona basıyorduk geri geliyordu ama bir şey yapmıştık.
Aynen.
Şuraya atlamıştık galiba.
Oraya atlanmıyordu sanki.
Emir. Atlanıyordu.
Ya bunu kapatmak istiyorum ben.
Oraya atlamıştık. Dene bir çarpıyla. Heh bak.
Aha. Evet şimdi.
Şimdi oluyor. Onu kaldıracağız. Oraya dökeceğiz. Şimdi oraya çık. İttir. Ben dedim sana.
Şimdi.
Ver ben yapayım. Ver ben.
Ha şimdi.
Birazcık ben yapayım. Lütfen Emir. Arkadaşlar şimdi bana geçtik ol.
Evet sırayla böyle oynuyoruz. Şimdi gidip onu ittirmemiz gerekecek.
Taktikler benden çıkar. Derler yani. Ay pardon arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar şimdi bunları göndereceğiz.
Şimdi gidiyor. Şimdi gönderdik.
Onu aşağı yollamayacaktık arkadaşlar. Şimdi onlar patlayacak.
Patladı. Ve şimdi geçeceğiz arkadaşlar.
Biz oradan geçeceğiz.
Böyle kolaymış aslında değil mi? Biraz çok böyle akıllı bir arkadaşınız oldu mu geçebilirsiniz bu oyunu.
Evet biz saksıyı çalıştırmadık. Evet saksıyı çalıştırmadık.
Aynen.
Allah.
Ay buradan geçeceğiz, koş.
Ben nasıl tekrar?
Koş kız bakayım. Allah Aa, ben bu bölümü hatırlıyordum.
Aa, ben de.
Düşmüştük. Şimdi ormana geldik.
Başka bir şey çıkacak bence.
Ormana geliyorduk. Yok gelmiyor. Ne oluyordu ya?
Bu kadar su içmeden nasıl duruyor ya?
Ha, oradan zıplayacağız.
Sen zıplayamadın. Sıra bende değil.
Renk. Renk. Ah. Tamam R2 de R2 de oyna.
Sen oynasana bize.
Emir annen geldi hadi oğlum. Emir hadi gel.
Buradan görüşürüz arkadaşlar.
Kızdırma sonra bir daha şey yapma.
Arkadaşlar.
Ben gidiyorum, görüşürüz. Aras devam eder videoya.
Ben devam edeceğim arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar devam ediyor oyun.
Emir tabletin nerede oğlum? Şarj aletiyle tabletini getir, kalemini de getir.
Arkadaşlar devam ediyor oyunumuz. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar.
Devamı gelecek.
Öbür bölüme devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.